Webtekno Haber'den bir kez daha herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış Kahraman. Teknoloji dünyasında bir hafta boyunca olup bitenlerle yeniden karşınızdayız. Bu haftanın en önemli haberlerinden biri hiç kuşkusuz Google'ın Motorola'yı Lenovo'ya satışıydı. iki bin on iki yılında kendi mobil cihazlarını üretebilmek için bünyesine kattığı Motorola'yı iki nokta doksan bir milyar dolar karşılığında Lenovo'ya satan Google, üstelik elde ettiği bu gelirin dışında Motorola'nın patentlerini de kendi bünyesinde korumayı başardı. Webtekno ekibi olarak kısa bir süre önce mobil uygulama programımızda bizim de inceleme fırsatı bulduğumuz Duolingo, İngilizce, Fransızca, İspanyolca gibi dillerin yanı sıra artık Türkçe dil desteği de veriyor. Henüz Türkçe pratik yapma imkanınız olmasa bile Türkçe üzerinden diğer dillerle ilgili alıştırma yapabilir ve yabancı dil yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Google, her yıl kendi yazılımlarını test etmek için düzenlediği yarışmalara bu yıl bir yenisini daha ekliyor. Ödülünü matematiksel bir ifadeye denk gelecek şekilde belirleyen Google'ın bu yılki ödül, toplam ödülü iki nokta yedi milyon dolar. En büyük ödülün sahibi ise işletim sistemi Chrome O S'i hackleyen yarışmacı olacak. Chrome O S'i hackleyen kişi sadece Google'a sistemin açığını göstermekle kalmayıp bir milyon dolarlık bir çekin de sahibi oluyor. İnternet ortamında gizli kalması gereken kullanıcı bilgilerine izinsiz erişim sağladığı iddiasıyla toplum baskısına maruz kalan Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı bu sefer de Angry Birds'ten bilgi sızdırmakla suçlanıyor. Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı ve İngiliz İstihbarat Birimleri Angry Birds'ü bir nokta yedi milyar sayıdaki kullanıcısıyla adeta bir gizli bilgi yuvası olarak görüyor. Angry Birds'ün ise konuyla ilgili henüz bir açıklaması yok. Bu haftanın son haberi de Webtekno'nun da içinde bulunduğu İzmo Bilişim ailesini ilgilendiren Global Game Jam'den geliyor. Her yıl tüm dünyada eş zamanlı olarak düzenlenen oyun geliştirme yarışması Global Game Jam'de Ege ayağında İzmo Bilişim'in yazılım ve tasarım ekibi üçüncülüğe imza attılar ve ondan sonra biz nasıl mutlu ettiler ve nasıl sevindik anlatamam. Yani öyle böyle değil. Kendilerini acayip tebrik ediyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum ki zannedersin benden büyük yok onların arasında. Öyle böyle tebrik etmiyorum. Ay, yanaklarını mın-, mıncıra mıncıra seviyorum onları. İyi bakın kendinize izleyiciler. Görüşürüz.